Işıyan bir şifacıları var. Doğanın dengesine aykırı. Hissedebiliyorum.
Yapamam.
Yok
Bakmadın ki yere.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Gölge çıkıyor.
Sıra sende.
Gölgeler durmaz.
Kankuş Spike'ı kuracak. Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş.
Buradalar burada. Girdi.
Bir düşman kaldı.
Tuttu. Helal.
O kadar haklısın ki. Bir gün kendime kurulacağım hiç aklıma gelmezdi.
Buraya kadar.
Bak burası.
Bekle. C'ye kuralım.
Cem gitti. Hadi. Koş.
Şaşkın hazır.
Bariyer yerleştirildi.
Kankuş kuruyor. Şş, geçti geçti. Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
A atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Diğer taraftan geliyor.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var.
Helal.
Arkadaş olsaydık ne olurdu sanki? Buradayım, korkma. Gel buraya.
Acayip havamdayım. Hadi siz de bana yetişin canım. Gözlere dikkat.
A atıyorum.
A'da düşman görüldü.
Yakar.
A'da düşman görüldü. Orada.
Spike'ı kur kankuş.
Şimdi çürü. Dolduruyorum.
Spike Teşekkürler kanka.
Bir düşman kaldı.
Zorba hazır. Silah var.
Orada. Orada.
Bir düşman kaldı.
Diğer ben.
Dolduruyorum.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Bariyer yerleştirildi.
Uç bakalım. İşte buradasın.
Başlıyoruz.
Bunu aldım.
Hareketleri kısıtlandı.
Git B, git B, B. Reyna.
A atıyorum.
Arkalanma, C'ye arkalanma. Dikkat et, bakmıyorum. Geri gel.
Ayakta kalan son
Burada hepsi burada A'da.
Şaşkın hazır.
Hepsi Reyna da oradaydı, Gekko da.
Bir düşman kaldı.
Üçünü hallettim. Kalmadı.
Son 30 saniye. Spike kuruldu.
Oye! Canavar geliyor. Göster gücünü ufaklık. Zorba avını buldu.
Tek tabanca.
Tekrar mı yapalım?
Öyle değil böyle tutulur dedin.
Bien hecho, Gekko. <laughs> Siz de iyi iş çıkardınız ufaklıklar.
İyi.
Sıradaki gelsin.
Hadi biraz hareket.
Gel gel.
Arkamız
Kankuş kuruyor.
Hareketleri kısıtlandı.
Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş.
Bak burası. Bak burası. Sıra sende.
Hedef belirsiz.
Bir düşman kaldı.
Şaşkın hedef buldum.
Sürüklenecekler.
C'de düşman görüldü.
Gel buraya.
Kimse yok.
C açılıyor, arkalayacağım. Gösterme. Clove C'den açılıyor.
Yok gibi gel.
Ve işin bitti.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı kur.
Spike'ı kur kankuş.
Gönder artık.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam. Bir dahakine karşıma çıkmazsın herhalde.
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
Geliyor yakın.
Orada.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Omen hile mi lan?
Üf! Zorba hazır.
Dolduruyorum.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Bariyer yerleştirildi.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Bir düşman kaldı.
Biraz daha mı? Üzgünüm dostum, bu kadarmış. Evet haklısın. Doğru dedin.
Ne diyor kankuş?
Acıkmış.
Mırıl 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 bir şeyler mırıldanıyor.
Oye! Canavar geliyor.
Gekko B'den açılacak.
Vururlar onu.
B'de düşman görüldü.
Gel C boş.
Bak burası. Kapa çeneni.
Gel gel.
Kankuş kuruyor.
Bir düşman kaldı.
Av başladı. Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam. Uç bakalım. Birini bulduk. Ekibime bulaşmayacaktın. Buradayım, korkma. Göster gücünü ufaklık.
Sıradaki gelsin.
Ya.
Zorba hedefte. Tecrübe. Yorulmadın mı?
Yoru A yakın.
Yakıştıramadım.
Öldü.
Zorba hazır.
A giriyorlar. Dön istersen.
Bir düşman kaldı.
Kur kur.
Spike'ı kur kankuş. Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
C yol geliyor.
Omen izliyor ya bence.
Olabilir. A'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kankuş Spike'ı kuracak.
C uzun gelebilir.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Base tarafıydı çünkü.
Şaşkın uçuyor. Birini bulduk.
Helal.
A'da düşman görüldü.
Sıra sende. Şurada biri var. Aleyup.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
A var. Bayağı bir var A.
Vurdum.
A'dan dönüyorlar şimdi.
Vay arkadaş diğer kör olmamış ya.
Dönmüyorlar mı?
Üçü de orada. Sağ tarafına dikkat et ki.
Spike yerleştirildi.
Uza bakalım.
Körüm var. Kankuşum var.
Şaşkın hazır. Şaşkın Kankuş imha ediyor.
Sağda var bitmeli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kankuşu vurdular.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Zorba hazır.
Son sayı.
Bu hikayenin sonunu biliyorum.
Helal.
Bu sefer Gekko da arkada bekleniyor.
Ya abi çıldıracağım ya. Aa. Oye canavar geliyor.
Vay arkadaş burada.
Spike yerleştirildi.
Girene kalan site'da da büyük ihtimalle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Değilmiş.
Şaşkın uçuyor.
Sakin.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Savaş sadece bir araç. Ona yön veren biziz.
Ben de zorba. Sen yolladın sandım.
Ben bir şey diyeyim mi? Çok ucuz yırttım. Bana zorba atıp bıçak atacakmış. İki defa bıçak yedi ya.
Evet.
Kuyruk acısı var karşıdaki Gekko'nun. Ben öldükten sonra attı.
<laughs>
Dur onun bir kuyruğunu keseyim de aklı başına gelsin.
Odaklan.
Gene A'da var. Direkt A'ya pushladı Gekko gene.
Sıradaki gelsin.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike A'da düştü.
A'da düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Ben öldüm ya arkadaş ben attım.
Ne görecekler?
Spike A'da.
Kalmadı.
Av başladı.
Hareketleri kısıtlandı.
Ultim var ya.
Göster gücünü ufaklık. Zorba birini vurdu.
Helal. Elinize sağlık.
Ağlamak yok.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
İşte bu kadar.
Helal.
Harbi süpersiniz.